Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mami. Mami Oyunda hoş geldiniz bu arada.
İzmir'den ziyaret
Minecraft videosu çekecektim.
Bir cumhuriyete sahip olan
Çekmedim arkadaşlar.
şimdi
Arkadaşlar böyle bir ev yaptım.
Çanakkale Cumhuriyet'ten Gülenin diyor ki
Siz beğenmediniz herhalde.
çıkacağım.
Arkadaşlar ama ben bu evi geliştireceğim.
Tarafından
Birinci videomuza böyle bir evden başladım. Arkadaşlar veya bu bölümü silelim arkadaşlar.
yaptık.
Bu arada telefondan çekiyorum bildiğiniz üzere.
Ulan Ve
Şuraya
döner.
video
Bu defa kadınlardan döndü. Ondan döndü.
yazalım. Create World diyelim.
AK Partili kadınlar Özbekistan'a rahatsızlıklarını dile getirdiler.
Evet arkadaşlar. Güzel bir bölüme denk geldik.
Kızlar yani.
De
Ve devreye girdi. Ben bu sefer kadınların
bunlardan başlayalım. <laughs>
Partisi
Veya şöyle mi yapsak?
Sakarya
Ağaç falan. Aha koyun var.
Güney kardeşim.
Onu direkt keselim çünkü arkadaşlar sonra uyuyamıyoruz.
Gerçekten Şubat beni görmeden
Biliyorsunuz siz de. Şimdi gidiyoruz. <laughs>
Şubat bakın milliyette çok önemli bir haber var. Gülen'in
Evet. Nereye kayboldu o?
çatı davası sürdürülüyor.
Aha orada. Gel lan buraya. Öl.
Yazıyor.
Ölmeni
Hani 15 Temmuz'dan sonra her
önümdeki yapraklara izin vermiyor ki vurmama.
bugün ama nereye okuyacağız biliyor musun? Yılmaz Özdil diyor ki hayata bakın.
Şimdi şu ağacı bir başlayalım sömürmeye.
FETÖ davası başladı. Haber. Yılmaz Özdil yakalanmış kendisi. Diyor ki FETÖ çatı davası başlatırken
Kesiyoruz herhalde.
çatı iddianamesini ne yapmış? Atamızın gençliğe hitabıyla.
Evet arkadaşlar, şimdi ağacı kestikten sonra herhalde şuraya gidip renk yapmayız ya.
Kendisi okudu. De kendi sözleriyle okudu. Destandır. Bunu anlamak lazım. Bunu anlayarak anlamak lazım.
Buralarda bir yerde ev de yapabilirim aslında. Çok güzel bir şey olabilir.
Dersin efendiler. Uzun uzun
O arkasında koyun mu?
anlattım. Dersin.
Değilmiş be.
Bunu der, yani eserini, eserimizi
Neyse arkadaşlar, biz ağacımızı kesmeye devam edelim.
Ey Türk gençliği, gençliğe
Arkadaşlar video
gençliğe hitabını
20 dakika falan olabilir.
Özdil'in tarihi nüshasında yazısında FETÖ çatı davası bu tarihi anekdotla atamızın gençliğe hitabıyla başladığını Kaydırılacak.
Şimdi nereye gidelim? Arkadaşlar şuralarda bataklık olabilir bak. Oralara gidelim, Survivor oynarız. <laughs> Hey. Tabii ki de şaka yapıyoruz ha. Ha, arkadaşlar bu arada difficulty kapalı. İlk günden kapalı yapalım çünkü fazla zombiler gelebilir ev yaparken. Şimdi gelin keselim. Çubuk ver bana, çubuk. Vermedi. Ay yazık, şunlara bak. Ben de seni öldürürsem çok günah girerim ama öldürmek zorundayım sizi. Yoksa uyuyamayacağım. Bana mı atarlanıyorsun lan? Şaka yapıyorum tabi arkadaşlar. Buradaki ağaçları ben sevmiyorum, kesmem ya. Buradan gelelim. Bu ağaçlar var çünkü. Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım? Ağaç falan. Ağaç harcayacağız. Ne yapabiliriz ki başka? Arkadaşlar şu ana kadar 10 tane ağaç kestik nedense. Çünkü ağaç yok etrafta. Nasıl bölüme denk geldiysek. Ama oynayacağız arkadaşlar. Bunları sizin için oynayacağım. Bir tane ağaç var. Oley. Bir tane ağaç buldum sonunda. Kestik. Bunu kestik. Şöyle şöyle ilerleyelim.
Her biri kahvaltı yapıyor. Öğretmenler de hazırlıklarını yaptılar. Görev alan öğretmenlerimize de içtenlikle hafta sonu diliyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şey de yapabiliriz.
21. Yüzyıl Nilüfer Gökalp Okulu'nda çok teşekkür ediyorum kendilerine. Emine ve Mustafa Kaya'ya teşekkürler. Bütün öğretmenlerimize, bütün eğitim sevdalarına teşekkürlerimi gönderiyorum. Bakın atamız o büyük eseri sizlere emanet etti arkadaşlar. Unutmayın. Şöyle canlandırın. Cumhuriyetimizin kuruluş günleri. Yeni bir devletimiz oldu. Tarihte ilk defa Türkiye Cumhuriyeti adını taşıyan bir devletimiz oldu. Ve Yaptıklarını anlatmış, hesabını vermiş.
İnek, inek. Gel buraya.
Ve en son
Senin ölmeni istiyorum.
ey Türk gençliği, vazifen bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni
Öl dedim sana. Ölmüyor da lan. Deri falan vermedi. Sen ver onu.
varlığının ve geleceğinin biricik
Oha lan nasıl kaçıyorsunuz?
en değerli güven Gelecekte de ve dışında senin bu genişleyecek.
Verdi vallahi bu. Bu verdi vallahi. Doğru doğru bu verdi. Bu deri verdi mi? Bu da deri vermedi. Hiç verdi. Neyse eti keseriz biz.
Cumhuriyetini savunmak zorunda kalırsan görevi
Zaten bize fazla şey lazım değil.
olanaklarını, düşünmeyeceksin.
Deri lazım değil.
Bu olanaklar ve
O da ne?
elverişsiz olabilir.
Demir var arkadaşlar. Kazalım yapalım.
İsteyecek düşmanlar
Kömür de var bu arada.
emsali görülmemiş bir utku kazanmış olabilirler.
Şuradan kömürleri de kazalım. Kömürden sonra direkt demirleri kazacağız.
Kaleleri alınmış, bütün gemileri, bütün tersaneleri ele geçirilmiş,
Direkt gideceğiz bakalım böyle böyle.
ve yurdun her köşesine düşman girmiş olabilir. Bütün bu koşullardan daha acıklı ve daha korkunç olmak üzere yurdunda iş başında bulunanlar aymazlık ve sapkınlık içinde olabilirler. Üstelik hainlik de yapabilirler. Daha kötüsü iş başında bulunan kişiler kendi çıkarlarını yurduna girmiş olan siyasal hedefleriyle birleştirebilirler.
Bitmiyor be. Neyse bitmiyorsa bizim için daha iyi.
Yoksulluk ve sıkıntı içinde ezgin ve bitkin düşmüş olabilir.
İlk seviyelerde bayağı bir kömür lazım bize.
Ey Türk geleceğinin gençliği!
Çünkü hem ışık hem yemek pişirmeye de lazım oluyor.
Senin vazifen Türk bağımsızlığını ve Türk Cumhuriyeti'ni
Bitme, hiç bitme. Aman tamam siz de bitmeyin. Siz de lazımsınız. Set yapmak için, kılıç, kazma, balta almak için. Siz de lazımsınız.
Kalelerimize kadar girmişler.
Bitti.
Ordumuzun içine sızmışlar.
Buraya kadar dedi bitti. Neyse abim.
Bizim kahraman ordumuzun üniformalarını giymişler.
Hayırlı işler. <laughs>
Desteklerini almışlar. Kendi meclisini
Şurada bir şey yapalım.
kendi başkanlarını işgal etmeye
Bir tane kazma.
kendi emniyet binamızı bombalamışlar. Bu kadar cüretkarlar. Ama yenilmedi. Yenilmediyse ruh burada. O FETÖ savcısı Ve hakime kutluyorum. Bugünkü davasında
Buradan devam edelim mi, ne dersiniz?
halen polis ve bakın
Ama bize de ev lazım ki.
memleketimi veriyor. Bir de bayrağımı göreyim.
Evet hadi. Birazcık devam edelim. Ooo, lav geldi direkt. Kapatalım şu lavı.
Ve işte gazete manşetleriyle devam ediyorum. Milliyet'ten Milli Gazete'ye geçeceğim.
Yoksa öleceğiz.
İslam coğrafyasında yıkılan ülkeler ve yok olan beldelere
Neyse. Şu tahtayla kazalım da tahta bitsin arkadaşlar.
telefondan düştü. Cansız Musul diyor.
Neden böyle kazıyorum? Üstünde de kazabilirdim. Birden mağaraya düşersek diye arkadaşlar.
Vatandaşlar saatlerce beklediler.
Dışarıdan lav geliyormuş.
Geçtiği yerde
Ha böyle bir faile olur ki.
beklediler ama gelmedi. Bakın ne yaptılar.
Şunları kes.
Otobüs bekliyoruz ve otobüs gelmedi hala.
Evet, arkadaşlar bir bitmez kömürmüş ya.
Kılıç ve Tamer Sarayhan, çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere
Tabii tabii. Arkadaşlar bu arada daha demin bir şeye bakıyordum ve sizle konuşamadım. Özür dilerim, belki konuşmuşumdur. Ben bile hatırlamıyorum yani onu izlemekten.
kamuoyuna duyurulmasına katkınız
Evet arkadaşlar.
ama bir yanlış daha var. Anayasa
Eren arkadaşımla biz parkta video çekecektik. Ama öyle çocukça değil arkadaşlar yani. Böyle Eren'le hareketler falan yapacaktık.
Küçücük bir katkım varsa bundan
İşte öyle arkadaşlar. Ama işte video çekmedik.
evlendirilmesini nasıl
Çektik. Video fail oldu.
anlaşılmıştır diye söylüyorum.
Adamın biri geldi, ne yapıyorsunuz çocuklar diye sordu bize.
Devlet Bahçeli'ye bağlı. Devlet Bahçeli ile konuştular.
İşte biz de söylemedik ne yaptığımızı.
Düşünüyorsunuz dedi. O da
Ve oradan uzaklaştık. Değil arkadaşlar, yani korkumuzdan değil.
Dünkü MHP grup toplantısında yaptığı konuşmada da Devlet Bahçeli biliyorsunuz kimi kurtarmaya çalışıyorsunuz dedi.
Aha vallahi şuradan demir var. Arkadaşlar yani şu anda ben utanırdım video çekiyoruz deseydim.
Milli Gazete'den de Yurt Gazetesi'ne Müslüm sürprizi.
Video çekiyoruz demek de ne?
Dün bir yakalama kararı çıkarıldı. Terör elebaşları ile ilgili o listenin içinde Salih Müslim'in de olması, Suriye'deki PYD lideri için Türkiye'de yakalama kararı çıkarılması da son derece çarpıcı, uluslararası ajansların da gündemine gelen bir haber oldu. Şimdi ben bunları kaldırayım, sizi bir habere götüreyim. Dönüşte Çalar Saat gazeteleriyle devam edelim. Şimdi kadınlarla ilgili ve devamlı haberlere bir bakacağım biraz sonra. Bunları kaldıralım siz. Başka bir haber istiyoruz şimdi. Bakalım ne verebiliriz. Peki, ekonomiyle ilgili haberlerimiz de var. Çalar Saat gazetesine bakacağım. Bu sabah benimle sohbet etmek için kadınım etiketini kullanabilirsiniz. Şimdi ben yönetmenimden Çalar Saat'le ilgili iki haberi istiyorum. Bakın. Bu sabah diyoruz ki hayatta en önemli şey önce eşim. Hani can sağlığı deriz ya. Can sağlığı da başımızın
Arkadaşlar 15 dakika olmuş. Mağaradan çıktık arkadaşlar. Videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar aslında. Şu ineği keselim. Sonra arkadaşlar sonra da işte videoya başlarım. Yani videoya başlarım. Değişik videolar çekerim. Ondan sonra onları da kaydederim. Ve sonra da Minecraft'ta devam ederim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz KASTIYSA kusura bakmayın. Benimle olan bir şey değil. Uygulama çok az da olsa kastıyor. Ama isterseniz videodan sonra evde yapabilirim. Ama siz isterseniz yani, istemezseniz hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şu koyunu da keselim ve videomu da sona erdirelim. Koyun gel.
Koyun kaynıyor buralarda da, neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Size sadece bir şey isteyeceğim. Bu videoyu her yerde paylaş, yani sadece bu videoyu değil, videolarımı da paylaşabilirsiniz. Abonelerini çağırsın, abone olun, like atın, izleyin işte. Arkadaşlar ondan sonra hep beraber kaynaşabiliriz. Böyle çok sıkıcı oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben size bay bay diyorum. Görüşmek üzere.